Ali Koç bir geleneği bozmadı. Her sezon olduğu gibi her yeni sezona yeni bir teknik direktörle başlamaktan vazgeçmedi. Aslında daha yeni teknik direktör bile belli değil ama en azından milli maç arasında netleşmesi bekleniyor. Süreç uzadıkça liste uzuyor, süreç uzadıkça listeye yeni isimler giriyor. Söz gelimi İsmail Kartal ya da Aykut Kocaman veya Volkan Demirel gibi yerli isimlerin şansı daha da azalıyor. İlk günden itibaren Fotospor'un gündeme getirdiği Luciano Spalletti favori konumunda. Ayrıca Tottenham'a UEFA Avrupa Ligi'ni kazandıran Ange Postecoglou üzerinde de bir konuşma var. Ange Postecoglou Aziz Yıldırım açıkladı. Ayrıca Fenerbahçe yönetiminden haber çıkmadıkça Sebastian Hoeneß, Roger Schmidt ve Marco Rose gibi isimlerle ilgili de konuşmalar dolanıyor. Aziz Yıldırım yaptığı son açıklamada kurmadığım kadronun sorumluluğunu kabul etmem diyerek yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Devin Özek'e şok soru. Bunun dışında Fotospor editörlerinin masasına bir bilgi daha geldi. O bilgiye göre adı geçen teknik adamlardan oldukça ünlü olan bir tanesi, kendisiyle görüşen futbol direktörü Devin Özek'e şu soruyu sordu: 15 ila 20 gün içinde seçim var. Ya seçimde beni göreve getirecek yönetim gider ve yerine yeni yönetim gelirse ne olacak?